Hepinize merhaba arkadaşlar, ben jaxtery. Yepyeni bir One Man Squad PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar maça girmeden önce hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı ve like atmadıysanız da like atarsanız beni cidden çok mutlu hoş edersiniz.
Kral siktir git.
Bunlar kanalı bir tık öne çıkartıyor. Lafı da daha fazla uzatmadan hızlı bir şekilde maçımıza girelim. Ha şöyle uçaktan inişimizi yaptık arkadaşlar. Kardeşim silah bak, mermiler var, silah yok. Silah sonradan aldık, teşekkürler. İkinci silahımızı da ver bize. Ne verdin? Uzi. Tatlışın, hoşsun. Uy. Bu ne oğlum? Bir dakika, ben vurabileceklerimi alayım da be. Tamam. Seni bir aradan çıkartayım. Kardeşim hakkını helal et. Bir dakika, bir tane kanzi bize doğru mu koşuyordu? Bir şeyler yapıyordu. Hatta hiç beklemeden. Az bir şey beklemiş olabilirim. Neredesin lan? Görmüyorum seni. Tamam, seni de aradan çıkarttık. Burada bir tane kardeşimiz geliyor. Bayılsaydı çok tatlı hoş olurdu. Abi dur bir dakika. Güzel bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum bence. Çektik mi? Tamam. Uf, arkadan yedim. Lan bunların sesi gelmedi bana. Maç satmak yok abi. Devam. Bum bum bum. Ana oğlum. Arkadaşlar uçak buradan geçmiyor. Hızlı bir şekilde şuraya bir atlayışımızı yapıyoruz. Ya güzel bir başlangıç yaptık. Çok iyi bir başlangıç yapacaktık da. Bu arkadakilerin sesi gelmiyor. Bir yere oynayınca diğer tarafın sesini duyamıyorsun hani. Harita cidden çok değişik. O mod daha doğru söylediğim ben size. Zaten ses kasan arkadaşlar az buçuk beni anlıyordur diye tahmin ediyorum. Şöyle kardeşim buraya inişimizi yaptık. Altımızda bir tane kanzi var. Bir dakika. Nice. Tamam, bu botçuk kardeş. Botçuk kardeşimizi çekelim kardeşim arada. Aha oraya bir tane kanzimiz iniyor. Geliyorum kardeşim, bekle. Oo, ona sıkıyorlar, birbirlerini yiyorlar. Lan önümdeydi aslında. Bir dakika. Tamam, bunu aldık. O diğerini baydı mı bay mı? Hiçbir fikrim yok ya. Neyse ileriye doğru gidiyordu. Ben de ileriye doğru gideyim. Ne olacak ki, en fazla ben de ölürüm. Aha önümde. Bak bu sefer sesi duydum. Hop Gökhan, Gökhan. Gökhan'ım. Canım kardeşim. Sizden başka biri var mıydı burada ya? Hiçbir fikrim yok. Kaç? 6 leşimiz oldu. Bak abi çok iyi bir başlangıç ya. Daha ileri bir tane daha kanzinde. Bekle, senin de yanına geliyorum. Bu kardeş tam şurada. Ama birisi daha var sanki. Emin olmak için şuraya bir tane molotof atayım ben en iyisi. Bak. Aşağıya atladı. Evet iki kişi var. Şu an emin olduk. Ben şuradan şu bombaları bir toplayayım da sizi büyük ihtimal bomba mağduru yapacağım.
Aradan maradan bakınca gözüküyor mu? Kafanın ucu gözüküyor. Korktum bir tek. Tamam bu gitti. Diğeri de orada, diğeri de orada. Yok lan baygın. Tek mi iki mi çözemedim. Bir tane bomba atacağım ama. Aşağıya atıyor kendini. Bir şeyler yapıyor. Bir dakika. Uzi'nin mermisiyle oynayacağım da Uzi'de de 15 mermi var. Uzi'nin mermisi çok az. Abi iki adam vardı eminim ya. Bu tek değil. Arkadaşlar ses kasanlar az çok bilir. Acaba şu evden dolayı atlayıp zıplıyor ondan ikili ses mi geliyor bana? Ayıkamadım. Benim hızlı şekilde şu etkinlik kısmına gidip bir tane canlanma kartı almam lazım. Bana bunlardan ışınlanma verdiği zaman direkt vın. Topuk arkadaşlar gidiş. Çok güzel kızıl anahtarımızı bulduk. Burada beklemenin daha bir manası yok. Kardeşim inşallah gittiğim yerde adamlar vardır ya. Hadi bir 5-6 göster, 10 göster. Yapma be oğlum be. Hadi bunun şerefine bana MG ver ya da Groza ver. 7.62 silah ver. Başka da bir şey istemiyorum senden. Kartım, önceliğim kartı almak arkadaşlar. Bekle tamam bak kart aldık. Hem fikiriz bu sırada. P90 Groza. Arkadaşlar Groza'yı alacağım. Seri seri oynamam lazım çünkü. Önümüzde bir tane drop var da bizim işimiz dropla değil. Bu iki tane kankiyle. Lan tekinizi şöyle ezersem ne olur? Hatta ikinizi de mi ezdim ben? Lan normal şartlarda ikinizi de ezdim. Tamam bu kanziler gitti. Bana bir uzatılmış yapçıt falan lazım ya. Ben ikinizi de ezdim, tekiniz ezildiniz ha. Ben anlamadım. Ne anladım ben bu işten? He, diğer loot da buradaymış. Ben niye sağda solda? Bak AMR çıkarmış. Şey de yapabilirim aslında. AMR'yi alıp tık tık 30 mermi. Ama gerek yok. Abi hızlı hızlı aşağı. Aha şuradan kankilere bakıyor. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. O araba patlayacak bu sefer, sıkıntı büyük. Benim araç hızlı da gitmiyor. Kanzi bir dakika bir dakika. Ya arabamı yak. Oo cana bak. Adam canımı götüremedi ama. Arkadaşlar sıkıntı büyük, sıkıntı büyük. Oh oh oh. Oğlum az önce ben buz yemedim sanki. Şimdi niye buz yiyorum ben onu anlamadım. Buradan şu aracı alayım. Atlı geliyor. Lan mermi değdiremedim. Araç bana kafa atıyor. Bir şuradan bir canı basayım. Sıkıntı yok. Şu canı dönmem lazım. Tamam çok iyi. Bot çıktır bot çık. Ulan bot çık. Bir tane daha bot çık geliyor. O da ona sıkıyor. Bak bak bak.
Bomba güzel yerde patladı diye tahmin ediyorum. Kardeşim bombayı molotofu yanıma bol almıştım, haberin olsun. La yanmadı da bombaya da düşmedi. Ben ne anladım bu adamdan? Aha yanıyor. Kardeşim gel artık, gel gel. <laughs> Allah Allah. Öpüştük, ne yaptık anlamadım ki, biz seninle bir şeyler yaşadık ama vallahi anlamadım. Bir tane daha araç geliyor lan, ne oluyor? Tamam. Harika lan, hepsi buraya geliyor. Bir dakika, takımın siz takım değil miydiniz hiçbiriniz? Vallahi değişik oyun dönüyor arkadaşlar. Anlamadım gitti. Bana bir uzatılmış şarjör lazım acilinden ya. Kendinin lootunda uzatılmış var mı? Heh var. Ben aslında burayı da terk edip gidebilirim de olsun, bana kafa gelin. Kafayla gelin arkadaşlar. Atın kafanızı gelin. Bu kanze buradan geldiğine göre şuradaki kaldırma da bunun devamı. Ben hızlı bir şekilde oraya oynayayım ya. Kardeşim merhaba. Bekle, kaçamam kurtulamam benden, haberin olsun. Gelirim yanına. O gitti mi aşağıya düştü, ne yaptı? Aha altında. Arabadan atlarsam ölürüm. Bak beni diğer tarafta sanıyor galiba. Bir dakika. Taşın oradaydı en son. Hala orada mı? Bak. O da buradayım la burada. Alo. İSYGC onu bulduk arkadaşlar. 3 seviye set lan bu. Drop mu çözdün sen kanze? Bakın. He AVM. <laughs> Ulan ne oluyor? AVM, AMR hepsini. Bak aha bu ne lan? Bu ne ara geldi bana? Uçur hadi ben oradan ara. Vuuu, uçtuk. Etrafta daha bir şeyler gözüküyor mu? Ha? Gidelim o zaman. Daha da bir işimiz kalmadı. 14 leşimiz oldu. Seri seri baba kafa. Kartın daha kaç dakikası? 2 dakikası var. Ben galiba bir ekip bulana kadar kartın süresi biter arkadaşlar. Oo. Oo. İyi tarıyor. Lan AMR, AVM ne? Birisi bir şey attı buradan. Buradan fakir sezonun 2 torosumuzu alalım. Çıkalım kapalayalım ya. Haydi bismillah. İlk bir arka tarafa alacağım. Arka taraftan bir kalite kontrol yapacağım. Oh boş gibi. Kardeşim. Ola. Aslında olamana gerek yoktu. Öndeki bir çatıya alacaktım. Hayda adam da gelmiş buraya. Üf. Tamam çok iyi. İki kişi beni tarıyor.
Birini bana gelmeden düşürmem lazım. Arkaya mı gidiyor bunlar? Burada dönüştü bir tanesi. Tamam. Kardeşim sen de... Lan hasar hiç saymadı. Diğerine sıfır vurdum.
I got supplies.
Molotofum yok. Gördüm seni. Bir dakika. Hiç çıkma oradan. Aa, o da kafama attı. Tamam, ben onu baydım. Kıpırdamıyorsan ne tatlı. Abi kasma drop bir şey giriyor, anlamadım ki. Böyle değişik bir kasma gibi bir şey giriyor arkadaşlar. Bu sefer yedin onu. Aa. Lan dur. Bomba molotof bir şey ver. Yan öl, bir şey ol artık. Tamam. 2 gitti. Ah, takımın kökü kazındı. Bu ne? Anlamadım ben yani. O ne hani hasar yemiyor. Oyuna kasma gibi bir şey giriyor. Anlamadım ki hani adamların yaptırdık kasıtlı bir şey mi program? Bilmiyorum arkadaşlar. Eskiden hani çok şey vardı bilirsiniz ki. Yok uçağı dondurma, uçağı şunu yapma. Bilmiyorum artık ya valla. Anam. O ne lan? Oğlum. Korktum ha. Cayır cayır yanacaksın oradan çıkmazsan. Mermi de işlemiyor lan, ne alaka? Tamam gitti. Oğlum orada hiç beklemiyordum. Daha dedim şuraya geleyim bekleyeyim. Bir konuşma yapayım sizlere. Bak tepede de ayak. Aha tepede de ayak diyecektim. Araba var. Arkadaşlar biri birini ezdi. Ezilenler 2. Daha doğrusu ezilenler 2. Bu bombacı müyalim tek. Şu an hepimiz 8. Aynen öyle kardeşim. Çünkü ezilen bayıl. Ama kendini kaldırması da olabilir ki. Ben niye riske yatıyorum kendime, gaza geliyorum. Belki yukarıdakiler 2. Hani oyuna yeni yeni şeyler geldi kardeşim. Alış artık şunlara. Harbiden ikiler baksana.
Lan oğlum şey yapacaktım. Seri katil araba. Yok, diğeri bitirecek beni. Arabaya zaten tarasa gittik. Oynuyorlar şu an. Bu canla zaten hiçbir şey yapamam. Ah, bomba geldi. İşlemez umarım. Abi göremiyorum ki şuradaki adamı ya. Aha, ağaçtan mı atıyorsun? Öldüm. Var ya, Çin işkencesi ettiler bana ya. Arkadaşlar toplamda 18 leşimiz var. 3264 hasarımız var. Videomuz buraya kadar mı? Tabii ki de değil. Hızlı bir şekilde bir tane de Livik maçı gidip maçı sonlandırıyorum. Şimdiden iyi seyirler. Ha böyle bir inişimizi yaptık arkadaşlar. Ha şöyle ha böyle. 1 1 1 1 1. Aha, yanıma mı indin lan sen? Huhu, adam sen de adam bana tokat atıyor, yumruk atıyor ya. Adam gibi adam işte. Ortaya inenler var. Hızlı bir şekilde ortaya oynayanları oynamayı düşünüyorum. Ortada da ses tık soluk hiçbir şey yok. Oğlum buraya molotof attım, bana bak. Alo. Tamam, bomba çok iyi gitti. Wow. Wow. Ne? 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 Hadi o isim ne? Oy, velemine bombamız yok. Bekle ben sana şöyle gel. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar arada böyle garip garip sesler çıkıyor. Kusura bakmayın. Lütfen, lütfen, lütfen. Anlaşabiliriz. Vallahi vallahi. Kaç? 3 leşimiz olmuş. 6 kişi var. Hadi bize adamdan sayayım abi. 5 5. Fortnite'ı PUBG Mobile. Ortalarda yukarılarda pusan var mı? Yok. Neredesiniz canlar? Oğlum. Yukarılar derken şuradan bahsettiydim arkadaşlar. Bunları kale bile almadım.
A few moments later.
Oynayacağım ben ya. Yeter, bekle bekle, nereye kadar kardeşim? Şaka şaka. Bir şey diyeceğim. Uzu'yla gelsene. Uzu yakında daha fazla iş yapıyordu. Vallahi bir tık işimize yaradı. 2 2 2 geliyor. Geldi. Nice.
Ay. Duvar arkasını biliyorum var ya. Ondan değişik oynuyordum. Neyse 5 leşimiz oldu. İyi. Ortaya gidemeyeceğiz arkadaşlar. Maalesef gideceğim dedim, oraya gidemeyeceğim. Direkt buraya atlayışımızı yapıyoruz. Bakalım. Bölgedeki oyuncu 3 dedi. Çok iyi. Burayı açan yok. Aha. M4 sıkıyor. Aha, dur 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 dur. Oğlum hepsini vurdun ha. Çakal. 6 leşimiz var. Bizim bir 6 daha almamız lazım bu videoyu paylaşabilmemiz için. Ay son anda baydım ha. Vallahi son anda baydım. Dvoz muyum ben, neyim ben? Üh. Şaka yaptım abi, gerçek Dvoz sensin, dur. İki oyuncu diyor. Gerçi nerede, burada değil ki. Her yerde adam vardır. 3 diyor. Çok iyi. Aha gördüm. Vallahi gördüm. Dayı ne yaptın sen? Senin kankin nerede? Lan mermi ilk başta çok güzel gitti. Sonradan niye yamuk gitti? Aha. Aha. Aha çatının üstündeydi, vurdu. Vallahi vurdu. Hayatımı kurtardın. Sıkallı neredesin? Seni de benim almam lazım. Kurban oldum, ne güzel de geliyor ya. Sen gel benim hayatımı kurtar, ben de senin kafana sıkayım. Bu işler böyledir arkadaşlar, kimseye güvenmeyeceğim. Çok iyi. Bölgedeki oyuncu sayısı çoğaldı. Hadi getir beni. Uçur. Orayı açanlar olmuş. Aha. Ne yapsın? Tamam, aldık bunu. Tek miydi? Ha, takımın kökü kazandı dedi. Tamam, bu tekmiş. Hadi şundan da bir P90 ya da MG ver. Hani yakın temas silah. Haydi. Haydi canlı yerim. Verdin onu, yaptın o sporu. SKS mi? Cidden mi? Aha, aha, aha. Lan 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 lan. Dur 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 dur. Dur, kafama yemek istemiyorum lan. Lan P90'ın mermilerini attık ulaşıyorum la. La bir şunu alacak la. Arkadaşlar her şey tam tıkırına gidiyor. P90 istedik, P90'ımız verdi. AVM'yi zaten kullanmıyorduk. Gerçekten kullanmayacağım. Şakacıktan istemiştim. Ah, ah, oh, oh, oh. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyisin adamım. Aha. Şu evin içinde.
Watch out!
Tamam. Şu arkadaşı bekliyordum ya. Şunu bekliyordum. Şu gelsin. Arkadan sıktıydı çünkü arkadaşlar. Diğer ikisi şurada, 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 şurada. Uçmaya. Lan lan dur dur dur. Tamam kurban oldum. Dur dur dur. Dur dur dur. Sen arkadaşını bir tutuversene. Gerçi kendim kaldırmamız da var da olsun olsun. Risk atmaya gerek yok. Hiç gerek yok. Tanesi çok iyi sıktı. O baydığımız daha doğrusu. Lan arkadaşını tutmadın mı sen? Yok tutmuştur gerçi, ben kit bastım.
Oh. Drakula. Ah. Alanda mıyım? Alandayım. Tamam. Açılması lazım beni vurması için. Baygını mı tutacak o? Ne yapıyorsun lan deli? <laughs> Adam ne yapıyor? Oğlum sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun deli? Yani kendimi kaldıracağım, sıkacağım, bakacağım. Ne bileyim. Git bir şey yap, üstüme bomba camı basıyordu oradan. Hiç anlamadım. Neyse işimize geldi. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar toplamda 13 leşimiz var. 2138 hasarımız var. Erangel'de ise 18 leşimiz vardı. 18 artı 13 31, toplamda da 31 leşimiz var. Eğer ki video hoşunuza gittiyse hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigo.